Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Koç burçlarını ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları Ekim 2022'de neler bekliyor? Hep birlikte şimdi onun açılımını yapacağız. Güzel kadersel değişimlerle iş hayatınızda ve eğitim hayatınızda başlamış oldunuz sevgili Koç burçları. Kartlar bayağı bir dönüyor. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir şeyler de başlatıyorsunuz iş hayatınızda, pardon, sağlığınızda. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir bölümünüz Ekim ayında yolculuklarla alakalı mevzularda haşır neşir olabilirsiniz. Şöyle ki taşınma, ev değiştirme, yeni ev alma, şehir içi, yurt dışı seyahatleri artı taşınmaları gösteren bir karttır bu. Ve yoğun tempoda geçecek bir Ekim ayı sizi bekliyor sevgili Koç burçları. Yoğun ama güzel, ruhsal olarak da kendinizi iyi hissedeceğiniz bir Ekim ayı olacak bu. Bir bölümünüz için mahkemeyle alakalı durumlar söz konusuysa sevgili arkadaşlar güzel gelişmeler olacak. Bu mahkemeyle alakalı da bazı şeyleri bir bölümünüz zamana bırakmanız gerekebilir ya da bu duruşma için, mahkeme için bir yerlere gitmeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar. İki seçeneğiniz olacak. Bir bölümünüzün de bir karar vermesi gerekecek. İki seçenek arasında kalacak. Kararsızlık yaşayacaksınız sevgili Koç burçları, bir bölümünüz için geçerli bu tabii. Ama en doğru kararı olayları olduğu gibi bütün her şeyle ele aldığınızda, her yönüyle daha doğrusu ele aldığınızda en doğru kararı vereceksiniz arkadaşlar. Yurt dışı ile alakalı mevzular da bayağı bir söz konusu olacak bu ay. Peki sevgili Koç burçları, gelelim sizin işle, eğitimle başlayalım. Bir kere yoğun bir iş çalışmanız olacak. Tempolu bir döneme giriş yapıyorsunuz ama emek vereceğiniz, takdiri, övgüyü alacağınız güzel bir dönem ve bir bölümünüz çıraklık döneminde olacaksınız. Yeni bir eğitime başlıyor olabilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz ve şimdiye kadar ya da hiç yapmadığınız alanınızın dışında ya da ek bir şeylerle uğraşmanız gerekebilir. Biraz çıraklık dönemi gibi görünüyor bu. Ama bunu her zamanki gibi liderlik ruhunuzla ve olayların üzerine gidip asla kaçmayı seçmeyerek ve hakkını vererek sevgili Koç burçları gayet güzel bir şekilde başaracaksınız. 4 elementin gücü de sizden yana olacak sevgili arkadaşlar ve İlk açtığımda söylediğim gibi kadersel bir dönüşüm içerisindesiniz. Bir takım gecikmelerle karşılaşabilirsiniz ama bu sizin umudunuzu sakın yitirtmesin ya da moralinizi bozmasın sevgili arkadaşlar. Buna izin vermeyin. Çünkü sadece biraz gecikmeler söz konusu olabilir. Biraz gelişmeler ağırdan ilerleyebilir ama sonrası çok güzel olacak ve güzel bir kadersel döngü başlamış sevgili Koç burçları. Gelelim aşk hayatınıza ya da duygusal hayatınıza. Bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Hayatınıza yeni biri girebilir ya da hayatınızdaki bir kişiden güzel bir teklif alabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz atlı prens diyeceğim yani. Bu çok güzel. Eğer zaten evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa arkadaşlar sizler için de bu güzel bir teklif olacak. Size atılacak güzel bir adım olacak ve aslında size kendinizi değerli ve değerli hissettirecek, önemsendiğinizi size hissettirecek bir adım olacak bu sevgili arkadaşlar. Eğer hayatınızda hiç kimse yoksa ve evli de değilseniz bu sizin ailenizden ya da sevdiğiniz arkadaş çevrenizden birilerinin tarafından da gelebilir. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ama her halükarda sizi kendinizi mutlu hissettirecek ve de değerli, önemsendiğinizi hissettirecek bir adım olacak bu sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz için de hemen şunu ekleyeyim. Eğer birileriyle dargınsanız, biraz kırgınlık, soğukluk varsa aranızda onlarla bir barış kupasının size uzatılacağını ve aranızın tekrardan eskiye dönüp güzel bir şekilde barışacağınızı ve olumluya döneceğini, olumluya gideceğini de gösterir bu kart. Sevgili arkadaşlar, bir bölümünüz için arabayla alakalı mevzular söz konusu olabilir. Araba alımı, satımı, bakımı ya da değişimi gibi bir şeyler söz konusu olabilir. Yola çıkma. Burada da yine yolculukla alakalı bir kart çıktı sevgili arkadaşlar. Ekim ayında birçoğunuz için bir yolculuk, bir yol mevzusu söz konusu olacak. Bu aynı zamanda yine buradaki belirleyici kartınızdaki gibi taşınmadır, yurt içi, yurt dışı, iş değiştirme, yeni bir şeyler için bir şeylere başlamaktır sevgili arkadaşlar. Ama hayatınızın kontrolü sizin elinizde, dizginler sizin elinizde. Herhangi kontrolsüz bir şey yok sevgili arkadaşlar ve burada da bahsettiğim gibi iş ya da parasal mevzuyla eğitim de dahildir buna. Bununla alakalı mevzularda güzel bir gelişme ve bir seyahat söz konusu olma olasılığı çok yüksek. Peki sağlığınıza geldiğimizde çok güzel bir birliktelikle başlıyorsunuz. Sağlığınıza Ekim ayında güzel bir şeyler yapacaksınız. Bu diyetisyeniniz olur, tedavi gördüğünüz doktorunuz olur, ailenizden biri olur, eşiniz, dostunuz olur. Hadi şunu yapıyoruz artık, bu ay başlatıyoruz, gel diyecek ve size destek olacak bir insandır bu sevgili arkadaşlar.
Ve bir sefer artık bunu yapacaksınız Ekim ayında, ertelemeyeceksiniz ve mantığınızla hareket edeceksiniz. Çünkü kesinlikle artık arkadaşlar duygusallığa yer yok. Eğer bu bir doktorunuzla da bir görüşmeniz varsa arkadaşlar, doktorunuz bu ay size biraz daha tatlı sert çıkışabilir, biraz daha keskin net şeyler söyleyebilir. Yani bunu yapmalısın ya da bunu artık bırakmalısın tarzında net sağlığınızla alakalı lamıcımı yok dediğimiz bir şekilde artık bir şeyleri başlatacak ve sizden isteyecekleri olacak sevgili arkadaşlar. Ama siz de bunu kabul edeceksiniz ve o adımı atıp yeni bir şeylere yoğun bir emek vermeye, sağlığınızı önemsemeye başlayacaksınız sevgili Koç burçları. Sağlığınızla alakalı güzel gelişmeler olacak. Güzel bir şeyleri başlatıyorsunuz, emek verip çalışacaksınız zor da olsa ve bu yolda da tek başınıza olmayacaksınız. Destek göreceksiniz ve buna kulak verin. Muhtemelen de bu kişi ya bir doktorunuz olacak ya da cidden birlikte sizinle bu yola çıkacak olan bir yakınınız olacak. Evet sevgili arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım, video daha fazla uzun olmasın. Yoksa daha da söyleyecek şeyler var aslında şıklarda ama şunu söyleyeyim, Ekim ayı genel olarak sizler için güzel bir başlangıç, güzel yoğun bir çalışma temposu, daha ciddi bir şekilde artık olayları ele alacağınız ve güzel gelişmelerin olacağı ve de iş hayatınızda, eğitiminizde de tempolu bir döneme giriş yapacağınız güzel bir ay olacak sevgili Koç burçları. Peki sizi Kasım'da neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.